Tüp bebek tedavisinde embriyo kalitesi nasıl belirlenir? Tüp bebek tedavisi sonrasında elde ettiğimiz embriyoları üçüncü güne kadar takip ettiğimizde o döneme klivaj evresi, dördüncü günden sonra embriyoların ulaştığı evreye de blastokist evresi diyoruz. İlk üç günde klivaj evresinde embriyoları değerlendirirken hücre sayılarına, hücrelerin birbirleriyle çap uyumsuzluğu olup olmamasına ve embriyonun genel hacminin içindeki ölü kısım oranına göre embriyo kalitesini belirlerken blastokist aşamasına geçtiğimiz zaman embriyoların genişleme derecesine, iç ve dış hücre tabakasını oluşturan hücrelerin dizilimlerine ve kalitelerine göre bir sınıflama belirliyor ve embriyo kalitesinden bahsediyoruz. Embriyo kalitesi aslında embriyoların dış görünüşü hakkında bilgi veren bir değerlendirme şeklimiz ve biz sonuçta günün sonunda baktığımızda dış görünüşe göre değerlendirme ile iyi kaliteli olan embriyoların biliyoruz ki rahime tutunma şansı da daha yüksek oluyor ve gebelik şansı da daha yüksek oluyor. Ancak dış görünüşün çok iyi olması, yani embriyonun çok kaliteli olması aslında embriyonun özünde, içinde metabolik olarak da yetkin olduğunun ya da kromozomal olarak sağlıklı olduğunun garantisi olmadığı için çok kaliteli embriyolarla da bazen gebelik elde edemeyebiliyoruz. Kalite önemli bir gösterge ama her zaman gebelik şansının maksimum olacağının garantisi de değil.